Yani işe gidersem kanlılarım bana güler.
Gülsünler abi ya.
Olmaz öyle.
Gülsünler, ne olacak bir gün böyle yaşanır mı? Gülüversinler Allah.
Olur mu ya? Kanlılarımın bana gülmesindense ölmeyi yeğlerim.
Kanca, kanca. Bak anlıyorum, seni de anlıyorum. Adam... Nasıl abi, ne gibi?
Şimdi eve gidince oturup konuşuruz, hepsini anlatırım.
Ama nasıl boyadığımız da önemli ya biraz. O yüzden yani ben şey araba rengi yok, kusura bakma.
Şu işte yani. Ben yaparım, sen bakarsın bak.
Doğru.
Biz kahvaltı yaptık arkadaşlar. Kahvaltı bulaşığımı yıkadım şimdi. Ve e, çamaşır odama gidebiliriz. Dün size bahsettiğim gibi kışlıklarımı çıkarttım, yazlıklarımı dolaptan indirdim ve şu kadar bir karmaşıklık beni bekliyor. Şöyle olabildiğince düzenli dizmeye çalıştım. Kazakları vesaire. Hayırlısı. Dedim ki bir muzlu pudingi yapayım artık. Dün yapacaktım normalde. Gece e, zor sundum. Şimdi yapıyorum. Birazdan eşimle kahve içeceğiz. Ama muzlu puding tabii ki de kahveye yetişmedik. Muzlu pudingi soğuk seviyoruz biz. Öyle. Size de bir göstereyim dedim ne yaptığımı. Pudinglerim hazır. Şimdi hemen eşimle kendime kahve yapacağım. Bu arada dünkü aldığımız tepsiye böyle narları koydum. Annemin getirdiği. Bunlardan birini de bugün yemek istiyorum çünkü çok güzel gözüküyorlar. Ben narı çok seviyorum. Eğer tam sevdiğim gibi ise bayılacağım.
Ee, şey, hiç aşık oldun mu?
Ben kayboldum kanka.
Kardeşim aşık oldun mu dedik. Allah Allah. Yahu aşık oldun mu dedim.
Evet abi. Ha, mageleri de.
Defacto'da böyle kendimce e, banka mülakatlarında giyebileceğim tarzda bir kombin oluşturdum. Şimdi L C'den de hem L C Home'a uğrayacağım hem de e, kıyafet bakacağım yine. Hmm, çok güzel. Muma bakın. Bu arada arkadaşım Serena ile buluşuyoruz ve çok az kaldı. Şimdi karşıda. Yani. Aa.
Saksıda aldım.
Çiçeğim.
Peki çiçeğinle aynı renk giyinmen?
Evet. <laughs> Bütün.
Bu Hollanda'dan ithal bir çiçekmiş. Çok çabuk büyüyormuş.
Hmm, ilk kez görüyorum.
Arsızmış.
Değişik.
İfade edip durdurmamız gerekiyor.
Hadi gidelim. Ay korkunç. Hangisini seçsem? Ama bu Sleepy değil. Ben eve geldim arkadaşlar. Elim boş gelmedim. Zaten göstermiştim. L C'den bu kağıt peçeteleri, peçeteleri aldım. Kendimce şöyle bir düzenek kurdum arkadaşlar. Kitabımı okumaya başlayabilirim. Ee, Merakla bekliyorum. İçeriğinin nasıl olduğunu birazcık ön başlıkları okudum. Gayet güzele benziyor. Size kitap hakkında da merak ederseniz sadece bu kitabı yorumlayabilirim. Ve muzlu pudingimi yemeye başladım. Çok güzel olmuş kıvamı, bakın. Tam böyle seviyoruz biz. Üç buçuk su bardağı sütle e, uyguluyorum ben tarifi. Fazla süt koyunca güzel olmuyor. Tam bu e, paketli muzlu puding kıvamında istiyorsanız üç buçuk su bardağında süt koymanız lazım. Muhteşem.